Öncelikle şunu belirteyim. Mülteci meselesi önemli bir sorun. Tek sorun olmasa da önemli bir sorun. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Türkiye Suriyeli göçmenleri destekleme konusunda olağanüstü bir başarı gösteriyor. Bu bizim çok değer verdiğimiz bir nokta ve Türkiye'nin gerçekten 4 milyon mülteciyi kabul etmiş olması, yıllardan beri Türkiye'nin bu mültecilere iyi baktığı, onların topluma uyum sağlaması için çaba harcadığı yeterince sık takdir edilmiyor. Biz ve Avrupa Birliği ki bu konuda desteklemek istiyoruz. İşbirliğimizin önemli bir alanını da bu oluşturuyor. Almanya böyle bir desteğin ne anlama geldiğini iyi anlıyor olabilir. Çünkü Almanya'da da çok sayıda Suriyeli mülteci yaşıyor. Bunun ne demek olduğunu da bir ölçüde biliyoruz. Almanya'da yaklaşık 800 bin mülteci var. Almanya son 10 yılda Suriye konusunda çok angaje oldu. Örneğin Mart sonunda Brüksel'de yapılan Suriye konferansında Almanya Suriye'ye ve bölgeye vaat edilen 5,5 milyar avro desteğin 1,7 milyarını tek başına karşılamayı kabul etti. Bu çok büyük bir meblağ. Bu bizim Suriye halkını desteklemeyi ne kadar önemsediğimizi gösteriyor.